Bu arabalar yarışacak bu yolda. Şu arabaların hepsini biliyorsunuz zaten. Şu polis arabası. Bu Porsche. Bunu bilmiyorum. Bu B M W. Bu arabayı yine bilmeyi, bunun da Ferrari olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar yarışa bu arabayla başlayacağız. Arkadaşlar araba yarıştan çıkmadı ama çok ezik gitti. Neyse diğer arabaya bakalım. Artık tüm enerjiyi onda hissediyorum. Oo, arabamız ne yazık ki arkadaşlar yanıp oyun dışı yapacağız. Oyun dışına attık arkadaşlar. Şu an görükmüyor ama. Arabayı yaktı. Dedi ki ben seni yakarım. Kendimi atarım dedi. Ve o arabayı da alalım arkadaşlar. Şöyle koyalım. Arkadaşlar fırlatacağımız araba bu. Oo, araba kendini yaktı. Of, yaktı yaktı. Sağda bir araba kaldı ya. Ne yapacağız? İki araba atacağız. Kesin bunlar da yanar. Ama şundan adını unuttum. Ferrari'den inancım çok. Neyse şimdi diğerlerini fırlatalım. Oo! Araba çok büyük bir başarıya la fark atıyor. Oo! Diğer Ferrari'den beklediğimiz çoktu arkadaşlar. Bir de Ferrari'ye bakalım. Oo, Ferrari'den çok bekledik dedik. Araba ne yazık ki yine oyun dışı kaldı. Arkadaşlar bu arada izlemediyseniz yürüyen silgi yapımını da izleyebilirsiniz. Onda da çok güzel bir yürüyen silgi yapımı yaptım.